Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı sıcağın ve öğlen güneşinin sardunyalara ne kadar ciddi derecelerde zarar verdiğini göstermek istiyorum sizlere. Bu bizzat benim başıma geldiği için sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. E, videolarımızda hep diyoruz ki işte e, bitkilerimizi özellikle öğlen güneşinden korumanız gerekiyor. Bunu sürekli söylüyoruz sizlere. Bakın arkadaşlar, ben her ne kadar e, çok dikkat etmişsem de yine bu e, güneşin yakıcı zararlarından bitkilerimi koruyamadım maalesef. Bunların hepsini şimdi tekrar yenileyeceğim. Yeni fideler dikeceğim. Hatta e, şu çiçeğim arkadaşlar geçen yıl şöyle minik bir fidanda yine e, aynı şekilde olmuştu. Çünkü burası aşırı derecede güneş alıyor. Bakın arkadaşlar, çiçekleri şu şekilde. Bakın bu mesela yeni e, çiçeği. Normalde e, tomurcukları aşırı yoğun oluyor bunun. Yani bu kadar küçük açmıyordu. Bakın e, şu minik tomurcuklar, açmayan tomurcuklar bile aşırı sıcaktan dolayı kurumuşlar. E, yapraklarını zaten siz görüyorsunuz. E, güneşin ne kadar fazla zarar verdiğini. Bakın sararmaya başlamış bütün yaprakları. Ta özellikle genç yapraklara dikkat edin. Eğer çiçeğinizde bu şekilde şekil bozuklukları oluyorsa, böyle yaprakların e, ne bileyim e, yaprak çiçeğinizin yaprakları ve çiçekleri güzel bir şekilde büyümüyorsa, renk değişimleri varsa bunu anlayın ki arkadaşlar çok böyle aşırı sıcağa maruz kalıyor. Bakın arkadaşlar, yeni e, yaprağımız bile aynı şekilde böyle işte şekil bozukluğu olmuş. Üstünde kahverengi kahverengi lekelerimiz var. Hatta e, şunu da göstermek istiyorum. Bakın artık bu körlenmiş arkadaşlar. Artık yeni yaprak gelmiyor. Zaten var olan yaprakları kurumuş. Üstünde üç beş tane çiçeği var. Tomurcukları da kurumak üzere. Şimdi bunların yapmamız gereken tek şey e, güneşten kaçıracağız, güneşten koruyacağız. Bu e, solan çiçeklerini, kuruyan yapraklarını bitkimiz üzerinden temizleyeceğiz. Bakın şunu da tekrar göstereyim ben size. E, şu mesela yeni taze yaprak, şuradan aldım. Bu da kurumuş ve gelen yeşil yaprağa bakın arkadaşlar. Minik olmasına rağmen aşırı güneşten dolayı kararmaya başlamış. Bakın işte bunun mesela bu şekilde büyümesi, yani sağlıklı bir şekilde büyümesi çok zor. O yüzden ya bitkimizin konumunu değiştireceğiz ya da işte onu budama, budama yapmamız gerekiyor. Bakın mesela şurada bir tane tomurcuk vermeye çalışmış.
Bu tomurcuğu bile kurutmuş, büyütememiş tomurcuğunu. Zaten bitkinize baktığınızda ve hemen fark ediyorsunuz, böyle işte formunda bozukluklar oluyor. Yaprakları kurumaya başlıyor. Özellikle çiçeklerinde, çiçeklerindeki tomurcuklarında azalmalar oluyor ve e, çiçeklerini bile sağlıksız bir şekilde açıyor. Mesela şu da benim işte köklendirdiğim, bakın bunda da yine aynı şekilde tomurcuklarımız, çiçeklerimiz e, çok aşırı sağlıklı değiller. Bunun da yine yaprağında şöyle kahverengi e, renk değişimleri var. O yüzden e, özellikle öğlen güneşinden korumanız gerekiyor. Şimdi benim e, mecburen yazında burada tutuyorum. Çünkü başka balkonum yok. E, bu şekilde arkadaşlar yazın, mesela kışın yapmam gereken budamayı yazın yapıyorum. Kışın e, çiçeklerim daha sağlıklı oluyor bu balkonda. Sizlere böyle hani hep bahsediyoruz. Öğlen güneşinin işte yakıcılığından bitkilerinizi koruyun. İşte açık havada özellikle bitkiler daha güzel gelişiyor. Bunlardan hep bahsediyoruz sizlere. Bir de işte kendi e, böyle deneyimimden faydalanarak faydalanarak sizlere böyle bir video çekmek istedim. Hem e, öğlen güneşinin ne kadar yakıcı olduğunu, bitkilerimize ne kadar zarar verdiğini de sizlere göstermek istedim. Bundan sonra e, işte neler yapacağız, bitkilerimizi gençleştirmek için e, hangi yöntemlere başvuracağız. Bununla ilgili de yine size bir video çekeceğim arkadaşlar. Yani sardunyalar biliyorsunuz dayanıklı bitkilerdir. Böyle hemen kolay kolay ölmezler. Hani buradan e, kurusa bile, mesela şu genç yapraklarını kurutsa bile hemen yan taraftan, bakın şunun gibi mesela, hemen yan taraftan tekrar bir uç verecektir. O yüzden hiç endişelenmenize gerek yok. Sadece işte o dönemde çiçeğiniz biraz böyle işte şekil bozukluğu oluşuyor çiçeğinizde ve sağlıklı büyüyemiyor. Bunun önüne erken fark edip geçerseniz e, çiçeğinizi kurtarabilirsiniz. E, şu arkada benim sağlıklı olan sardunyam da var. Bakın bunun videosunu size çekmiştim. Pembe açıyor bu arkadaşlar. Bu bunlara göre biraz daha sağlıklı. Bunu güneşten kaçırdım. Burada konumlandırdım. Burayı sevdi. Ee, bunu da budamayı düşünüyorum. Bakalım e, önümüzdeki süreçler bize neyi gösterecek. Sizlere dediğim gibi bu işte sardunyalarımla ilgili yine böyle bir bakım videosu çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız hemen sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak ka- kanalıma abone olup ve bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın.